Motosiklet kazası deyip geçiyoruz. Ama motosiklet kazalarının hepsi bence motosiklet kazası değil. Abi birkaç tip kaza var motosiklette. Birincisi motosikletine hakim olamadığın için yaptığın kazalar. Bu kazalarda çok bir şey olmaz abi. En fazla bir kolunu bacağını kırarsın. 3-5 hafta yatarsın falan. Ekipmanın varsa ciddi sonuçları olmaz. Abi dururken motoru devirirsin. İşte viraj dönerken böyle bir arkası kayar düşer. Bunları yaptım ben de. Bunun çözümü de basit. Eğitim abi. Hani basic bir eğitim aldığınız zaman zaten bu kazaları çoğu zaman yapmıyorsunuz. Diğeri trafik kazaları. Bu normal trafikte herkesin başına gelebilecek kazalar. Genelde bu kazalarda ciddi sonuçlar olmaz. Abi onun tamponuna sürtersin, o bir şey olur. 50 ile giderken yandan böyle bir dokundurur. Yine ekipmanın varsa çok bir şey olmaz. Trafik kazalarına önlem almanın yolu trafik tecrübesi. Ya bunun başka yolu yok abi. Bir tane adamın arkasına takılıp da bak trafikte bu böyle olur, bu böyle olur demesiyle bu iş olmuyor. Tecrübe edinmen lazım yani bol bol. Gerçi motorda da şey var. Adam 50 ile düşüyor, ölüyor. Öbürü 300 ile düşüyor. Hiçbir şey olmuyor falan. Şans işi ama ya ben kendi bildiğimi söylüyorum. Kendi düşüncemi söylüyorum. Üçüncüsü virajcı kazası. Abi motosiklette böyle viraj yapmaya falan giden motorcular arada böyle arkası kayar. Yolda bir toz olur, çamur olur, bir şey olur. Onlar düşerler. Yanında böyle ağaç, bariyer mariyere bir şeye denk gelmezse onlar ekipmanlıdır zaten. Ufak sıyrıklarla bilmem nelerle atlatırlar. Bir bariyere mariyere bir şeye denk geldiği zaman da ölümcül oluyor bu kazalar. Ama bunu yapan adam da sonuçlarını biliyor. Buna önlem almanın tek bir yolu var abi, yapmamak.